Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallah. Ve mâ tevfîkî ve i'tisâmî illâ billah. Fesubhânellezî kâle fî kitâbihil kerîm. Estaizu billah. Ve mâ teşâûne illâ en yeşâ'allah. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh. Şehadeten munciyeten min azâbillah. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu. Dâ'ina ilallah. Sallallahu teala aleyhi ve ala alihi ve evladihi ve ezvacihi ve ala hulefaihi râşidînel murşidînel mehdiyîne min ba'dih ve vüzerâihil kâmilîne fî ahdih, hususan minhu alel e'immeti bil hak. Umerâil mu'minîne Ebi Bekrin ve Ömer ve Osman ve Ali ve alâ bakiyyeti sahabeti ve tâbi'îne lehum bi ihsânin ilâ yevmiddîn. Rıdvanullahi teâlâ aleyhim ecma'in. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullâhe ve ati'ûh. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu tebâreke ve teâlâ fî muhkemi kitâbihil mubîn. Estaizu billah. Bismillahirrahmanirrahim. Ve min âyâtihi en halaka lekum min enfusikum ezvâcen liteskunû ileyhâ ve ceale beynekum meveddeten ve rahmeh. İnne fî zâlike leâyâtin liqavmin yetefekkerûn. Sadakallahu azim. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem İnne a'zamen nikâhi bereketen eyseruhu mu'neten. Sadaka Resulullah fîmâ kâl. Ev kemâ kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem. Cemaat-i Müslimin, ihvan-i din. Okuduğum ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyuruyor, Estağfirullah. Ve min ayatihi, şu da Allahu Teala'nın ayetlerindendir. Ne? En halaka lekum, sizin için yarattı, min enfusikum, nefislerinizden, sizden, ezvacen eşler.
Allah Teala sizin cinsinizden eşler yaratmıştır. Yani eş olacak, şartları yerine getirdiğinizde eşiniz olacak. Evet. Karşı cinsi yarattı Allah-u Teala. Erkekler için nikahlanılacak hanımlar, hanımlar için de nikahlanılacak erkekler. Allah-u Teala her şeye kadir. Dolayısıyla insanlığın devamı, insanlığın çoğalması için başka da şartlar, başka yollar, başka çareler olur. Fakat Allah-u Teala bunu böyle buyurdu, takdir etti. Nasıl? Arz ettiğim gibi kadını kadın olarak, erkeği erkek olarak yaratıyor. İnsanları iki çeşit olarak yaratıyor. Kadın erkek. Diğer canlılar da böyle. Biz insanlar üzerinden gidiyoruz. Ve de bu cinsleri birbirine meyyal, yani meyleder şekilde, birbirine arzu eder şekilde, birbirine muhtaç şekilde yaratıyor. Allah-u Teala cinsler arasında bir istek, bunun Arapça ifadesi şehvet, arzu ve istek koyuyor. Ancak tabii bu arzu ve isteğin yerine gelmesi, yani cinslerin birbirinden faydalanmasını Cenab-ı Hak çok önemli bir şarta bağlıyor. O da nikahtır. Nikahla olacak. Bir erkeğin bir kadından, bir kadının bir erkekten başka bir şekilde zerre kadar nemalanması caiz değildir. Ona da zina deniliyor cemaat-i müslimin. Zina. Yani şöyle anlayalım. Diyelim ki bir erkek nefsi onun bir kadın görmek istese, ona bakmak istese, Allah Teala bunun için nikah yolunu koymuştur. Başka başka yol yok. Bakarsa ne olur? Ona zina denir. Ama göz sade baktı, gözüyle zina oluyor işte. Efendimiz buyuruyor ya, el aynani tezniyan, gözler zina ederler ve zinahuma en nazaru, gözün zinası bakmaktır. Nikah olmadan bakınca o şekilde bir nemalanmak caiz değildir.
Şimdi bize bir şey demiyorlar. Bak bakabildiğine, bak istediğine bak, istediğine bakma. Ama takip ediliyoruz cemaat-i Müslümin. Test ediliyoruz ve tespit ediliyoruz cemaat-i Müslümin. Evet, bunun gibi bu böyle uzun gider. Allah-u Teala cinslerin birbirinden istifadesinin tek yolu olarak nikahı koymuştur. Onun dışındaki cinslerin birbirinden nemalanması yolu Allah nezdinde kapalıdır ve tıkalıdır. İsmi de zinadır. Kulak zina eder buyuruyor Resulullah Efendimiz. Kulağın zinası namahremi dinlemektir. Dil zina eder, onunla konuşmaktır. El zina eder, onunla yazışmak veyahut da el tutuşmaktır. Ayak zina eder, ona doğru gitmektir. Onunla bir yere gitmek. Elin karısıyla kızıyla yemeğe çıkıyormuş. Bilmem bilmem ne, bilmem ne, bilmem ne. Evet. Cemaat-i Müslümin, bugüne aldanmayalım. Toplumda yaygın olanlara aldanmayalım. Bugünün yarını vardır. Allah la yadillu Rabbi ve la yensa. Buranın ikinci cümlesinin manasını veriyor. Rabbim unutmaz. Allah unutmaz. Ve mâ kâne rabbuke nesiyya. Rabbin unutkan değildir. Şimdi bir şey demiyor bize. Ahirette hesap görülecek. Onun için kadına olan ihtiyaç illa meşru yoldan olmalı. O ihtiyacı veren Allah'tır. İşte Allah onun çaresini de vermiştir. Resulullah buyurdu, en nikahı sünneti, kadınla beraber olmak, kadından faydalanmakta benim uslubum, benim yolum nikahtır, bizimki de odur. O olmalıdır. Onun ümmetiyiz. Ve cemaat-i Müslümin ayet-i kerimenin devamında buyuruyor, لِتَسْكُنُوا اِلَيْهَا. O eşte sükun, huzur bulasınız diye. Demek ki huzur verecek şekilde de yetiştirilmeli. İnsanın olan huzurunu da kaçıran, huzursuzluk veren, uyumsuzluk yapan olarak ne yetişmeliyiz erkekler olarak, ne kızlarımızı böyle yetiştirmeyelim. Karşıya huzur verecek şekilde yetiştirelim. Bu insanlar, bu nesil bizim elimizde yetişiyor. Erkeğiyle kızıyla. Dolayısıyla yarın bu eş olacak.
Koca veya hanım olacak. Liteskünû ileyha. İşte aralarında sulh, sükun, huzur olması için, yani baba evinde evlenene kadar onu yetiştirenler, onu işte çocuğu ileriye istikbale hazırlayalım diyorsun ya. Evet, eşiyle huzurlu olacak bir noktaya getirmelisin. Sonra evlendikten sonra iş evlenenlerin kendi gayretlerine kalıyor. Anne baba yuvada çocuğu erkek kız fark etmiyor. Evliliğin en önemli hikmeti liteskünû ileyha, onunla huzur bulasınız diye. Çocuk evleniyor, evlenene kadar huzurlu, evlenince hayatı alt üst oluyor. Nasıl oluyor bu? Çoğusu işte bu noktadaki eksiklikten kaynaklanıyor. Belki وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً. Allah Teala aranızda sevgi ve rahmet koydu. Buraya böyle kısa geçeyim. İnne fî zâlike leâyâtin. Burada çok dersler var, ibretler var, hikmetler var. Bunlarla uğraşmak gerekir, bunlara kafa yormak gerekir, kafayı bunlarla kurcalamak gerekir. Ya yoksa bugün evlenir, yarın boşanır. Veya hiç evlenmiyor. Bakıyorsun birisi ben evlenmem diyor. Niye? Ya şu evlenenlere bakıyorum. Ne olacak, nasıl olacak, başıma ne gelecek, iyisi evlenmeyeyim diyor. Olmaz. Bu gidişat böyle, bu noktada da büyük bir kusurumuz vardır. İslam toplumunda en önemli kurum, müessese, nikah, ailedir cemaat-i Müslüman. Kafirlerin böyle bir şeyi yok. Nikahsız yaşarlar. Bizim aile kurumumuz nikah bağıyla oluşuyor ama üzülerek görüyoruz ki nikahtan çok talak, yani boşanma oluyor. Olmaz. لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. Derin derin düşünen bir toplum için burada ders vardır. Okuduğum hadis-i şerifte de efendim buyuruyor ki İnne a'zamen nikahi bereketen, nikahın bereket bakımından en büyüğü eyseruhu mu'neten, yani masrafı en az olandır. Şimdi Müslümanlar şunu söyleyerek bitireyim. Yani nikah Allah'ın emri, Resulullah Efendimizin yolu, benim yolumdur buyuruyor. Dolayısıyla Allah Teala'nın emrettiği, Resulullah'ın yürüdüğü bu yolun üzerine diken sermeyelim, taş Ayağa değecek, yolu kesecek şeyler, bunları koymayalım. Tam tersine Efendimizin yolunu böyle sıfır asfalt gibi yapalım. Çok kolay yürünen bir yol olsun nikah. Onun düşmanı olan, karşıtı olan zina yolu çok engebeli, zor, dar olsun. İnsanlar zinaya düşmesin, insanlar nikah yolunda selametle yürüsün, peygamberinin yolunda. Onun için arz etmek istediğim son nokta şudur. Nikah masraflarını makul seviyeye getirelim. Makul. Çocukları borca esir ediyorsunuz. Çocukları borca esir ediyorsunuz. O lazım, bu lazım. Bırakın bu işleri Allah'ını severseniz. Basit bir şekilde, kolay bütçenize göre bunu kısa yoldan halledin ve de böylece nikah yolunu çok açık ve işlek tutun. Ama siz astronomik rakamlara çıkartırsanız nikahı, çocuk ne der? İşim yok, evlenmez. Sen dersin ki işi yok, kızı vermezsin. Efendim, halbuki efendim Allah-u Teala nikahı emrediyorsa o evlenen insanların rızkını Cenab-ı Hakk'ın vermeyeceğini düşünmek Allah'ı tanımamak demektir. Onun için gençlere, çocukların babalarına, hatta kız babalarına sesleniyorum. Diyorsunuz ki işte bir iş bulayım da evleneyim. Veyahut da oğlum, kız babası diyor ki oğlana, iş bul, kızımı vereyim. Cemaat-i Müslümin, acizane olarak, haddim olmayarak arz ediyorum, evlenin ki iş bulun. Efendimiz buyuruyor, İltemisur rızka bin nikah. Rızkı nikahla arayın. Şöyle düşünün, siz işveren bir adamsınız. İki tane işçi durumundaki insan gelse, siz de duyarlı bir insansanız, biri evli, biri bekar olsa hangisine iş verirsiniz? Aklı selim ne diyor? Yo, evliye iş verelim, çoluk çocuğu var dersiniz. Allah öyle diyor işte. Bu kulumun eşi var, bu kulumun evladı olacak. Cenab-ı Hak onu mağdur eder mi? Sen etmiyorsun, Allah eder mi? Cemaat Müslüm mesela Allah'a inanmaya, tevekkül etmeye gelip dayanıyor. Kimisi işim yok diye evlenmiyor. Kimisi işi yok diye kızı vermiyor. Böyle olmaz. Makul noktaya gelmek lazım. Aklı selimle hareket etmek lazım. Nikahı çok kolay, zinayı çok zor yapmak lazım. Böylece cemaat Müslümin neslimizi ahlaksızlığa düşürmek isteyenlere fırsat vermemeliyiz. Nikah yolu açık, zina yolu tıkalı ve kapalı olmalı. Asla biz çocuklarımızın herhangi bir şekilde zinasına vesile olmamalıyız. Böylece hutbeme Son veriyorum. Ela inne ahsenel kelami ve eblagunizam. Kelamullahil melikil azizil allam. Kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelâm. Ve izâ kuri'el Kur'ân festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Eûzu billahi mineşşeytanirracim. İnne dîne indellâhil İslam. Sadakallahu. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamilin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehâmeti şâni şerefi safî. Fekâle azze ve celle min kâilin muhbiran ve âmira. Estağfirullah. İnna Allahe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Kema sallayte ala Ebi Bekir ve Ali Seyyidina Hasan Hüseyin Hüseyin ve an Oyun oynayalım mı? Ve an sâiri sahabeti ve an sâiri müminine velhamdülillah. İnna Allah ya'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba ve yenha anil fahşai vel munkeri vel bagyi ya'idukum leallekum tezekkerun ve lezikrullahi ekber. Vallahu ya'lemu ma tasna'un.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.